Kıymetli üyelerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün değerli çalışanları, bizleri bir Kurban Bayramı'na daha ulaştıran ve çeşitli nimetler veren Yüce Allah'a sonsuz şükrediyor, çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum. Yıllarca hizmet ettikten sonra emekli olanlara sağlık, afiyet ve huzurlu bir hayat diliyor, vefat edenleri rahmet ve dualarla anıyorum. Sadakatin, sabrın, teslimiyetin, yardımlaşmanın ve dayanışmanın zaman dilimi olan Kurban Bayramı, kardeşliğimizin güçlenmesine, yapılan iyiliklerin artmasına ve kimsesizlere sahip çıkılmasına vesile olsun. Dileğimiz ve duamız zulüm, işkence ve soykırıma maruz kalan, başta Doğu Türkistan ve Gazze olmak üzere dünyanın her yanında insanlığın karşılaştığı vahşetlerin son bulması, tüm mazlumların hür bir şekilde bayramlarını sevinçle kutlaması, insanca yaşama haklarının sağlanmasıdır. Bayramda kardeşliğimizin ve birliğimizin güçlenmesi dileğiyle aileniz ve sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Milletimize her şartta, yurt içinde ve yurt dışında fedakarca hizmet eden Diyanet ve vakıflar çalışanlarımızın, aziz milletimizin, gönül coğrafyamızın ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyor, sevgi ve selamlarımı sunuyorum.